Şu anda Sinop'ta iki yüz seksen kilometre menzilli BORA füzemizin yeni bir atışı yapıldı. Şu anda da şu dakikalar içerisinde Karadeniz'de başarılı bir atışı tekrar görmüş olmaktan dolayı büyük memnunuz. Memnuniyet duyuyoruz. Gerçekten gurur duyuyoruz. Türkiye artık kendi füzesini yapma noktasına geldi. Daha iyisini yapmak için e, gerçekten büyük bir özgüven kazandı. Hem mühendislerimiz hem askerlerimiz hem de bu alana ilgili duyan bütün e, arkadaşlarımız büyük bir özgüven kazandılar. İnşallah daha da iyisini yapmak için çalışıyoruz. E, şu anda devam ediyor. Sinop'tan e, Karadeniz'in içine e, başarılı bir atış e, gerçekleştirildi. Arkadaşlarımı tebrik ediyorum.